Herkese selamlar. Güne güzel bir haberle başladık arkadaşlar. DGS de ertelendi. Normalde 5 Temmuz'da olacaktı bu sınav. 9 Ağustos'a ertelendi. Bu da şu anlama geliyor. Bir aydan daha fazla çalışma süreniz arttı. Bu öğrencilerin psikolojisi açısından inanılmaz motive edici güzel bir haber bence. Çünkü DGS ertelenmeyecek diye psikolojik açıdan kendini inanılmaz yıpratan öğrenciler için konuşuyorum özellikle. Sizler için güzel bir haber. Bir de arkadaşlar artık ders çalışma zamanı, artık başlamalısınız. Bakın bir ay çalışma süresi inanılmazdır. Yani son bir ay soru kampı yaparak netlerinizi inanılmaz dereceden artırabilirsiniz. Artık temeliniz var. Zaten arkadaşlar dışarı çıkmak biliyorsunuz tehlikeli. Kimse dışarı çıkmıyor. Ben de bir öğretmenim mesela, kurumlar kapalı olduğundan dolayı ben de tatildeyim, dışarı çıkmıyorum ve çok vaktim var. Ben özellikle DGS öğrencileri için problemler ve sayısal mantık özellikle bunları arkadaşlar, bunların hepsini YouTube kanalıma yükleyeceğim, anlatacağım sizlere yardım amaçlı. Takipte kalalım, ders çalışalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.